Yelekleri giyer şeklinde bir tweetini okuduk. Çok sevindik. Futbol görüyorsunuz. Bizim olmazsa olmazımız. Şu anda yapmış olduğum ön inceleme ve değişik makalelere baktım. Türkiye'de her çocuk 3 ila 6 kilo arasında almış son 5 ayda. Hani sağlık için spor diyoruz. Aslında sağlık bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Şimdi velim aradı dün beni. Hocam çocuğu antrenmana göndereceğim fakat forma olmuyor dedi. Ben bu çocuğa bu formayı Mart ayında verdim. Normalde 1 yıl 2 yıl giymesi lazım bu çocuğun. Gelişim aşamasına göre. Fakat şu anda bu 1 olsa tesadüf, 2 olsa kaza, 3 olsa facia, 4 olsa istikrar. Bana 30 tane velim söyledi. Çocuğun forması olmuyor. Demek ki bu çocuklar spor yapmadığı zaman, insanlar spor yapmadığı zaman bağışıklık sistemini de kaybediyorlar ve kilo alıyorlar, sağlık sistemi bozuluyor. Devletimizin istemiş olduğu tedbirleri sizin sağlığınız için harfiyen uygulamak zorundayız. Nedir bu tedbirler? Lütfen halı sahalara gelirken herkes evinde formasını giymiş olarak gelsin. Çünkü soyunma odalarını kullanamıyoruz. İkinci bir konu, maça başlarken mutlaka biraz önce de gördük, toplarımızı dezenfekte yapıyoruz. Her maç her takım için ayrı forma giydiriyoruz. Kesinlikle bir sporcunun giymiş olduğu formayı gün içerisinde tekrar belli bir derecede yıkanmadan, o makineden çıkmadan başka bir oyuncu giymiyor. Ve yine diyorum, gözümüzden kaçarsa maç içerisinde kaleci oyuncuyla yer değiştirirse lütfen onun yeleğini giymesin. Görevli arkadaşlarımız kenardan bakıyorlar, onlara bilgi versinler ve onlarla ilgili olarak biz gerek tedbirleri alırız. Bu bizim kuralımız, sağlığımız için bu. Bununla ilgili olarak tedbirlerimizi aldık. Artık maçlara başlıyoruz. Yine söylüyorum, futbol Türk milletinin vazgeçemeyeceği bir unsurdur. Başta söylediğimi sonda da tekrar etmek istiyorum. Vallahi sokakta maç yapsak kaldırımda velilerimiz izlerler. Onun için lütfen bizi spordan ayırmayın. Ve bütün devlet erkanına, yetkililerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi sevdiğimize kavuşturduğu için.
Gel gel.